Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Soru çözümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soruda açılar ve eşit uzunluklar verilmiş, bizden istenen x açısı. A C B C'ye eşit. Şu açı yetmiş iken şu açı yetmiştir. Tepe açısı kırk derecedir. A N C eşkenar üçgeni çizelim. Açıları yazalım. Şu açı yirmi, şu açı altmış, şu açıya kırk derece düşer. A C arası halkayken diğer kenar uzunlukları da halkadır. Şu açı elli, şu açı kırk iken şu açı on derecedir. B N'yi çizdiğinizde B N C ikizkenar üçgendir. Tepe açısı yirmi iken taban açılar seksener derecedir. Şu açı seksen, şu açı yirmi derece olur. B A N üçgeni ile D C A üçgenlerine dikkat edin. Bu iki üçgen eş üçgendir. Yıldız, halka yirmi derece, yıldız, halka yirmi derece. Dolayısıyla bu iki üçgen eş üçgendir. B A N üçgeninde halkanın karşısında yüz elli derece varken D A C üçgeninde halkanın karşısında yüz elli derece olur. Şu açı yüz elli derecedir. D A C üçgeninde yüz elli, yirmi daha yüz yetmiş. Dolayısıyla x açısı on derece olur.